2015 yılından beri bu sektörün içindeyiz. Sürücü kursunda çalışıyorum ayrıyetten. Sinop Sürücü Kursu'nda direksiyon öğreticiliği yapıyorum. Ayrıyetten de akşam derslerine giriyoruz. Burası da bir arkadaşımızdaydı. Devrediyordu. Burayı da işletmemizi aldık. Aynı şekilde sürücü kursunda devam ediyorum. Burada da müdürümüz Ebru Can var. Hem arkadaşım kendisi. O da bana destek oluyor. Sinop'ta zaten bu belgeyi veren iki tane kurumumuz. O kurumdan bir tanesi de biziz. Şu andaki bize gelen tepkilerimiz, yoğunluğumuz gayet güzel. İnşallah da böyle devam edecektir. Bir de öğrenci çevremizde sürücü kursunda çalıştığımız için destekleri de oluyor sağ olsunlar. Ehliyet verdiğimiz için öğrencimize bu şekilde devam ediyor. Sinop merkezde, yani ilçeleri dahil sadece iki tane kurs var Sinop'ta. İlçelerinde yok. İlçelerden buraya sınava geliyorlar. İşte kayıtlarımızı alıyoruz. Sistemsel Ebru Hanım müdürümüz kayıtlarımızı alıyor. Dersler yazılıyor. İşte derslerine geliyorlar. Derslerden sonra da sınava giriyorlar. Sınavdan sonra da Ulaştırma Bakanlığı sınavında başarılı olduktan sonra işte mesaj geliyor oradan. Sonra sisteme işleniyor.
Öncelikle bize telefonla ulaşabilirler, ofisimize gelebilirler. Aradıkları takdirde ya da buraya geldikleri takdirde hazırlamaları gereken evraklar var. Bunlar 2 adet biyometrik fotoğrafı, ehliyet ve kimlik fotokopisi, HES kodu, adli sicil belgeleri, son olarak da diploma belgesi oluyor. Bunları hazırladıkları takdirde biz kursiyerlerimizin girişlerini yapıyoruz. Daha sonrasında Milli Eğitim bize bir sınav tarihi veriyor. Biz o sınav tarihine göre bir ders programı oluşturuyoruz. Kaliteli hocalarımız var, alanında uzman hocalarımız. Onları ben ders programını oluşturuyorum. Kursiyerlere ders programı bilgisini veriyorum. Daha sonrasında 8-9 günlük bir ders programımız oluyor. Kurs bittikten sonra hemen akabinde sınavımız oluyor. Sınavdan başarılı olurlarsa aynı gün zaten belli oluyor bu. Bir iki gün içerisinde Ulaştırma Bakanlığı'ndan telefonlarına bir mesaj geliyor ve sınavı geçmiş oluyorlar, başarılı sayılıyorlar. Kurumumuzda B sınıfı sürücü ehliyeti olan herkese 1, 2, 3, 4 SRC belgelerini verebiliyoruz. 1 ve 3 uluslararasını kapsıyor. 1 yolcu taşıma, 3 yük taşıma, 2 ve 4 de şehirler arası yük ve yolcu taşıma oluyor. Bu şekilde eğitimlerimiz, belgelerimiz bu şekilde.